Evet arkadaşlar, bugün sizlerle koşul cümlelerinde Türkçe düşünüp yanlış yapılan noktaları konuşacağız. Koşul cümleleri Türkçemizde çok kullanımı rahat olan ama Türkçe düşünüldüğünde çok fazla hata yapılan bir konudur. İşte herkesin dediği gibi Türkçe'de böyle oluyor ama İngilizce'de niye böyle dediği konular çok sık başımıza gelebilir. Şimdi öncelikle sizlerle koşul cümleleri nedir, kaça ayrılır bir onu konuşalım. Toplam 4 tane tip vardır arkadaşlar. Sıfırıncı tip gerçeklik, zero conditional, genel doğrular. If you heat ice, it melts. Buzu ısıtırsanız buz erir. Bu çok bilimsel bir gerçektir. Geniş zaman kullanılır. Bir de birinci tip gelecek zaman vardır. First conditional, yüksek olasılık. If it rains, I will stay home. Yağmur yağarsa yarın evde kalacağım. Burada genellikle hata yapılır. Burada yapılan hata da yarın yağmur yağma ihtimali bize gelecek zaman olarak düşünülür. Ama if'li cümlede, if'li kısımda will kullanılmaz. Her zaman geniş zaman kullanılır. O yüzden if it rains, I will stay home. İkinci tip hayal kurgu, second conditional, düşük olasılık varsayım. If I were rich, I will travel the world. Zengin olsaydım dünyayı gezerdim. Bunu zaten çok klasik. Genellikle üçüncü tipte takılınır. Geçmiş pişmanlık, third conditional, olmamış olay pişmanlık. If I had studied, I would have passed the exam. Burada şunu demek istiyor. Çalışmadım. Yani burada pişmanlık yaşanmış, olmamış. Çalışsaydım sınavı geçerdim diyor. Koşul cümleleri ne anlama geliyor? Öncelikle yapısını bir konuşalım. If clause, koşul yan cümlesi, koşulun belirtildiği kısım. Genellikle if ile başlayan kısım burasıdır. Burada will kullanılmaz. Az önce söylediğim gibi. Bir de main clause vardır. Temel cümle. Koşul yerine geldiğinde ne olacağını belirten kısım. Bunu örnek olarak yine aynı örneği verdik ama if it rains, we will stay at home. If clause bunun koşul yan cümlesi if it rains'tir. Main cümlesi, ana cümlesi de we will stay at home. Ben Türkçe düşünmek bizi yanıltıyor. Çünkü Türkçe daha esnek, böyle dediğim gibi yarın yağmur yağarsa evde kalırız cümlesinden örnek veriyorum. Gelecek zaman kullanılıyor ama İngilizce'de if clause'larda bir yapı kural vardır, bir reçete vardır, ona uyulması gerekir. Zaman uyumu tuzakları, gelirsen haber veririm. Türkçe'de gelecek zaman ama if you come, I will let you know. Türkçe, İngilizce'de geniş zaman farkı, işte az önce bahsettiğim. Seydim saydım ifadesi Türkçe çok zenginlik katar ama işte İngilizce'de karmaşık yapılar oluşturur. Hayali durumlar, yerinde olsam gibi ifadelerin İngilizce'deki özel yapıları Type 2 az önce bahsettiğim gibi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi ve daha fazla örnek için blog sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın.